Kıymetli dostlarım merhabalar. 12 Ocak 1920 Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da açıldı. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinden sonra ulusal bağımsızlık yolunda önemli bir adım atılmasından sonra 16 Mart 1920 tarihinde İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal ettiler. Osmanlı Mebuslar Meclisi'ni dağıttılar. Bunun üzerine Mustafa Kemal, Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal hiç zaman kaybetmeden ülkede tekrar seçimlere gitti ve Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılması için çalışmalara başladı. 23 Nisan 1920 Cuma günü Ankara Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınan Cuma namazını mütakip kurbanlar eşliğinde dualarla Millet Meclisi açıldı. İlk açılış konuşmasını Sinop Mebusu Şerif Bey yaptı ve konuşmasında bu Büyük Millet Meclisi argümanını kullanınca Millet Meclisi'ne büyük kelimesi eklemlendi. Büyük Millet Meclisi kurucu meclis özelliğine haiz oldu. Teşkilat-ı Esasiye adlı bir anayasa yaptı. Millet Meclisi'ne Mustafa Kemal Ankara ilinden mebus seçildi. Büyük Millet Meclisi olağanüstü meclisti. Yasama, yürütme, yargı erklerini toplamıştı üzerinde. Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı verdi. Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri içerisinde din adamı, memur, asker, işçi, çiftçi, toplumun her kesiminden mebus vardı. Ve birinci mecliste milletvekilleri maaş almıyordu. Birinci mecliste kimler yoktu ki? Edirne mebusu Kazım Karabekir, Edirne mebusu İsmet İnönü, Burdur mebusu Mehmet Akif Ersoy gibi birçok tanınmış simalar bir yanda cephede orduyu sevk ederken bir yanda mebusluk görevini yaptılar. Birinci meclis 1920 ile 1923 arasında 3 yıl görev yaptı. Malumunuz normalde anayasamızda seçimler 2 yılda bir yapılırken savaştan dolayı seçimler bir sene ertelenmiş ve 3 yıl görev yapmıştı. Kurtuluş Savaşımızı sevk ve idare eden Büyük Millet Meclisi'nin açılışı kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Daha güzel günlerde kutlamak dileğiyle hoşça kalın.